Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için temizlik ürünlerini çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım A101'de temizlik ürünlerin yeni fiyatları nelermiş, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Fairy'nin bulaşık makine tableti var. Bunlar 75'li. Fiyatları ise 425 lira bir fiyatı var ve Fairy'nin orijinal 50 adet var. Bunlar da hepsi bir arada. Fiyatı 310 lira bir fiyatı var ve Fairy'nin şöyle bulaşık makine tableti var 33'lü. Fiyatı 154 lira ve Platinum Plus Ultra bulaşık tabletleri var. Bunlar da 32'li, fiyatı 299 lira. Evet, burada da Brit bulaşık tabletleri var 50'li, fiyatları ise 77 lira ve Brit'in komple temizlik ve parlaklık tabletler 110 adet, fiyatı 154 lira ve Finish'in Quantum hepsi bir arada tabletleri var. Fiyatları ise 141 lira. Bunlar da 30'lu olarak satılıyor ve Finish'in 80'li tabletleri var. Fiyatı ise 355 lira. Pril bulaşık tabletleri var. 40'lı olarak satılıyor. Fiyatı 154 lira. Finish Plus var arkadaşlar. Şu şekilde 405 lira bir fiyatı var ve burada da Fairy bulaşık deterjanı var. Şu şekilde 650 milimlik. Fiyatı ise 36 lira 50 kuruş. Fairy'nin losyonu var. Şu şekilde fiyatları ise 53 lira. Fairy'nin bulaşık deterjanı var. Bu ekonomik paket fiyatı ise 148 lira. Bu da 2600 milimlik ve Fairy'nin şöyle bulaşık deterjanı var. Şu şekilde Pril'in böyle bulaşık deterjanı fiyatı 68 lira 90 kuruş ve Pril'in şöyle losyonu var arkadaşlar. Fiyatı 27 lira 50 kuruş ve Çiçeğin markasının da şöyle bulaşık deterjanı var. Fiyatı 22 lira. Çiçeğin markasının 4 kiloluk bulaşık deterjanı var. Fiyatı ise 68 lira ve Pril'in bulaşık deterjanı var. 4 kilo, fiyatı 127 lira 90 kuruş. Evet, burada da Asperos yüzey temizleyici var. Bu da 2,5 litrelik, fiyatı 60 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Mis markasının bulaşık deterjanı var. Bu da 1 litrelik, fiyatları ise 38 lira ve burada da bulaşık makine parlatı ve koku giderici fiyatı 13 lira 75 kuruş ve tuzu var Finish'in fiyatı 47 lira 50 kuruş ve Brit makine temizleyicileri var. Fiyatı 22 lira 25 kuruş bir fiyatı var. Hem çamaşır makinesi hem bulaşık makinesi temizleyicisi ve Brit'in şöyle Parlatıcısı var. Fiyatı 18 lira ve tuzu var arkadaşlar. 1,5 kilo fiyatı 15 lira 75 kuruş bir fiyatı var ve Peros yumuşatıcılar var. Fiyatları 70 lira. Bunlar da 1440 milimlik. Evet, Peros'un şöyle inci çiçeği ve kaşmir var. ABC yumuşatıcı var. Fiyatı 61 lira 50 kuruş. Ve Persil kolar var. Bulaşık pardon çamaşır deterjanları sıvı fiyatı 133 lira bir fiyatı var. Finish Kosla leke çıkarıcı var 1 litrelik. Fiyatı ise 88 lira 75 kuruş. Calgon kireç önleyici var. Bunlar da 500 gram, fiyatı 55 lira ve Omo sıvı deterjan var. Şu şekilde fiyatı 133 lira. Rinso'nun sıvı deterjanları var arkadaşlar. Aloe veralı ve kömür siyahı. Fiyatlar ise 128 lira 50 kuruş ve ABC sıvı deterjan var. Fiyatı 96 lira. Bunlar da 2700 milimlik ve burada da Çiçeğin markasının yumuşatıcıları var. Fiyatları ise 42 lira 50 kuruş. Bunlar da 1500 milimlik Vernel var. Bunlar da 74 lira 50 kuruş. Bunlar da 1300 milimlik. Şöyle 3 farklı çeşidi var arkadaşlar. Yumuşatıcılar var. Yumuş markasının. Bunların da fiyatları 88 lira 50 kuruş bir fiyatı var ve Bingo'nun var arkadaşlar. Bunlar da 1440 milimlik, fiyatları ise 83 lira 50 kuruş. Bunun da 3 farklı çeşidi var. Çiçeğin markasının çamaşır yumuşatıcısı var. Fiyatı 51 lira 75 kuruş. Yumoş'un bulaşık pardon çamaşır deterjanı var. Fiyatı ise 127 lira 50 kuruş. Tursil var. Sıvı deterjan fiyatı 152 lira. Ve Persil toz deterjan var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları 194 lira 50 kuruş. Omo toz deterjan var arkadaşlar. 6 kilo. Fiyatları ise 238 lira 90 kuruş ve Çiçeğin markasının renkliler ve beyazlar için olanlar 5 kilo. Fiyatı 122 lira bir fiyatı var ve Ariel toz deterjan var arkadaşlar. 4 kilo fiyatı ise 205 lira ve Bingo toz deterjan var. Bu da 5,5 kilo fiyatı 189 lira. Omo renkliler ve beyazlar için her biri 55 pardon 5,5 kilo fiyatı ise 213 lira bir fiyatı var. Çiçeğin markasının çamaşır sodası var. Fiyatı ise 29 lira 50 kuruş. Persil toz deterjan var. 2,5 kilo fiyatı 79 lira. Ve burada da Omo'nun 1,5 kiloluk toz deterjanı var. Fiyatı 77 lira 50 kuruş. Ariel toz deterjan var. Fiyatı 87 lira. Ve Tursil var. Fiyatı 57 lira 50 kuruş bir fiyatı var.
Peros toz deterjan var arkadaşlar. Fiyatı 180 lira bir fiyatı var. Bunlar 7 kilo oluyor. Ve Alo toz deterjan var. Bu da 10 kilo. Fiyatı 299 lira. Evet, burada da ABC deterjan var. Beyazlar ve renkliler için fiyatı 219 lira. 8 kilo oluyor. Tursil 7,5 kiloluk toz deterjan var. Fiyatı 214 lira 50 kuruş ve evet, burada da Ariel toz deterjan var. 9 kilo, fiyatı 445 lira ve bir Rinso'nun şöyle toz deterjanı var arkadaşlar. 8 kilo, fiyatı 221 lira 75 kuruş ve Perwoll sıvı deterjanlar var. 3 litrelik, fiyatı 166 lira 50 kuruş ve Bingo'nun şöyle sıvı deterjanları var. Fiyatları 143 lira 50 kuruş ve Vernel var arkadaşlar. Fiyatları ise 78 lira 75 kuruş. Bunlar da 3 litrelik. Vernel'in şöyle yumuşatıcısı var. 5 litrelik, fiyatı 95 lira. Bingo Soft yumuşatıcılar var. Fiyatları 110 lira 75 kuruş. Bunlar da 5 litrelik oluyor. Evet, burada da Asperos mavi güç var. 1 litrelik ve sarı güç var arkadaşlar. Fiyatları ise 55 lira. Ve burada da şöyle Çiçeğin markasının pas ve kireç sökücü var. Fiyatı ise 19 lira 50 kuruş. Çiçeğin markasının yüzey temizleyicisi var. Fiyat 22 lira 50 kuruş ve Bingo'nun oksijen çamaşır suyu var. 750 milimlik, fiyat 32 lira 50 kuruş. Domestos çamaşır suyu var. Fiyatı ise 36 lira ve Çiçeğin markasının çamaşır suyu var arkadaşlar. Fiyatı ise 27 lira 50 kuruş ve Çiçeğin markasının şöyle cif kremi var. Fiyatı ise şu anda indirimdeler. 24 liradan 19 lira 50 kuruşa düşmüş arkadaşlar ve Cif markasının şöyle krem temizleyicisi var. Amonyaklı ve müge frezya. Fiyatı 49 lira. Ve burada da Çiçeğin markasının jel temizleyicisi var. Fiyatı 25 lira 95 kuruş bir fiyatı var. Cif markasının yüzey banyo ve mutfak temizleyicisi var. Fiyatı 49 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Sil markasının çok amaçlı temizleyicisi fiyatı 30 lira. Mis markasının Arap sabunu var. Fiyatı 40 lira. Fairy Power sprey var arkadaşlar. Fiyatı 99 lira. Cif markasının spreyi var. Fiyatı 41 lira 75 kuruş. Evet, Cif markasının şöyle mutfak ve banyo var.
Fiyatı 49 lira 50 kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Ve burada da çiçeğin markasının yağ ve mutfak için olanı var arkadaşlar. Mutfak ve banyo. Fiyatı 18 lira 75 kuruş bir fiyatı var. Ve çiçeğin markasının cam sili var. Fiyatı 19 lira 50 kuruş. Burada da silikonlu cam temizleyici var. Fiyatı 35 lira ve sirkeli yüzey temizleyicisi var. Fiyatı 40 lira arkadaşlar. Ve burada fırın ocak aspiratör temizleyici var. Fiyatı 38 lira bir fiyatı var ve porçöz kireç önleyici var arkadaşlar. Fiyatı 41 lira ve Naspirin var. Sıvı genel sıvı temizleyici fiyatı 90 lira. Bunlar 5 litrelik ve ABC çamaşır suyu var. 4 litrelik fiyatı 83 liradan 65 liraya düşmüş. Ve Domestos var. 3240 milimlik fiyatı 105 lira ve çiçeğin markasının çamaşır suyu var. Bu şekilde fiyatı 78 lira 50 kuruş ve çiçeğin markasının şöyle çamaşır suyu var. Onun da fiyatına bakayım. Evet, fiyatını göremedim. Evet, burada da Fax sıvı sabun var. 3 litrelik fiyatı 55 lira. Aquin markasının sıvı sabunları var. Fiyatı 35 lira. Dala'nın şöyle zeytinyağlı sıvı sabunları var. Fiyatı 25 lira. Aquin'in vanilyalı ve zeytinyağlı sabunları var. Fiyatı 21 lira 25 kuruş. Ve Aquin'in şöyle köpük sabunu var. Fiyatı 27 lira bir fiyatı var. Duru markasının şöyle beyaz sabunu var arkadaşlar. Fiyatı 80 lira 50 kuruş. Queen markasının beyaz sabunu var. Fiyatı 44 lira 25 kuruş ve Dalan markasının beyaz sabunu ve böyle zeytinyağlısı var. Fiyatı 65 lira bir fiyatı var. Aquin markasının zeytinyağlı sabunu var. Fiyatı 44 lira 25 kuruş ve Duru markasının sabunu var. Duş sabunu fiyatı 75 lira. Dala'nın katı güzellik sabunu var. Fiyatı 45 lira. Queen markasının Queen 28 lira 75 kuruş ve Hobby markasının şampuanları var. 600 milimlik fiyatı 40 lira ve Gris şampuan çeşitleri var. Fiyatı 83 lira. Head and Shoulders şampuanlar var. Fiyatı 66 lira. Elseve şampuanlar var. Fiyatları 87 lira 50 kuruş ve Elidor şampuanlar var. Fiyatı 68 lira 25 kuruş. Ve burada da Dove şampuanlar çeşitleri var. Fiyatları ise 77 lira 50 kuruş. Blendax şampuanlar var arkadaşlar. Isırgan otlu ve karma, Yasemin özlü. Fiyatları ise 71 lira 75 kuruş ve Clear şampuanlar var. Fiyatı 77 lira ve İpek şampuan çeşitleri var. Fiyatı 42 lira.
Evet, burada da Pantene şampuanlar var arkadaşlar. Fiyatı 64 lira ve duru yağlı saçlar için şampuan var. Şu şekilde fiyatları 42 lira. Palmolive'nin duş jeli var. Fiyatı 50 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da Mistral'in kağıt havluları var. 1 kilo fiyatı 87 lira. Mistral'in tuvalet kağıtları var. 16'lı. Fiyatı 88 lira 25 kuruş bir fiyatı var. Ve burada da kağıt havlular var. Altılı olarak satılıyor. Fiyatı 56 lira 25 kuruş. Ve tuvalet kağıtları var. 12'li fiyatı 88 lira 25 kuruş bir fiyat var arkadaşlar. Papilya'nın 3 katlı tuvalet kağıtları var. 8'li. Fiyatı 100 liradan 70 liraya düşmüş. Ve Familya'nın şöyle 3 katlı 12'li tuvalet kağıtları var. Fiyatı 110 liradan 77 liraya düşmüş. Familya'nın şöyle kağıt havluları var. Dörtlü fiyatı 67 lira 50 kuruştan 48 lira 50 kuruşa düşmüş. Evet, burada da Baby Turco'nun şöyle ıslak havluları var. Dörtlü olarak satılıyor. Fiyatı 69 lira ve Sleepy'nin ıslak havluları var. Fiyatı 69 lira bir fiyatı var arkadaşlar. Familya'nın şöyle kağıt havluları var. Şunları göremedim arkadaşlar. Mitsval'in böyle 18 lira 50 kuruş ve burada da Mendiva markasının 101 havluları var. Fiyatı 27 lira 50 kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da Silen markasının 32'li tuvalet kağıtları var. Fiyatları 98 lira 75 kuruş. Mistral'in 16'lı tuvalet kağıtları var. Bunlar da aynı, az önce söylemiştim. 88 lira 25 kuruş. Ve Papilla'nın tuvalet kağıtları var. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 90 liradan 45 liraya düşmüş. Teno markasının altılı havluları var. Fiyatı 50 lira arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.